على طبيب قلوبنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: قد أتاكم رمضان شهر مباركة يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله إلى تنافسكم فيه ve yubahi bikumul melaike. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resul. Değerli kardeşlerim, Mevlamıza hamdolsun. Yine on bir ayın sultanı, kutsal kitabımızın emmeye başladığı ve sinesinde bin aydan üstün olan Kadir Gecesini saklayan Ramazan'a ulaştık. Mevlamız nimete ulaşan ve kadrini bilenlerden eylesin. Hani babası ölür, bazı yavrular, gençler, oğlu kızı bir mirasa konar, onu da har vurur, harman savurur, sonra elinden çıkarır. Buna benzemesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan'da Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanları çoğalır. Bunun üzerinde duracağız. Ama şu bütün çıplaklığıyla bir gerçektir ki, Ramazan'da hayrın mükafatı çoğalması yanında şerrin cezası da çoğalır. Evvelki gün akşam teravih kıldığımız gece Kur'an-ı Hakim veren bazı kanallar var. İşte onları açıyoruz, bakıyoruz, dinliyoruz.
Bazı kanallarda bastık. Teravih kılındığı gece saat işte kaç bilmiyorum, çıplak karı oynatıyorlardı. Bu hayasızlar ne zaman edepsizliklerinden vazgeçecek acaba? Ya Ramazan bu. Bunlara dersi altmış milyonun yüzde doksan dokuzu Müslüman denen Müslümanlar verecek. Ama Müslüman daha genelde uyanmış değil. Müslüman ibadet yaptığının yüzde biri kadar düşünen Müslüman değil. Beş vakit namaz kılan, gece kalkıp Allah diyen, nafile ibadetleri yapan, toplu iğne kadar düşüncesi olmayan Müslümanlar en az on beş yirmi milyon. Düşünce lazım. Biraz kaba, ağır ama Mevlana diyor ki insanla hayvan arasındaki fark, fark fikirdir diyor. Fikri olmayan eşit hayvandır diyor. Fikri olmayan. Hayvanda fikir var mıdır? Fikir kimdedir? İnsandadır. Eğer fikri yoksa, hani var ya hadis-i şerifte Hazreti Abdullah İbni Mesud'a dayanır. Bir kimse diyor, bu böyle Kabe işte şöyle Kabe, şurada ne var? Hacer-ül Esved var şu köşede değil mi? Şurada da kapı var. Görüyorsunuz değil mi? Şu araya bir metre falan bir ara var. Hacer-ül Esved'le Kabe kapısı arasına mültezem derler. Ne derlermiş? Ne demek mültezem? Ben size söyledim, niye dinlemediniz arkadaşlar? Neyi beni veresi dinliyorsunuz? Duanın itibar gördüğü, kabul edildiği yere ne diyorlar? Mültezem diyorlar. Filanı iltizam ettin derler değil mi? Ne derler? Filanı tuttun demek değil mi arkadaşlar? Filanı tercih ettin demek. Duaların kabul gördüğü, hemen Mevla'nın tercih ettiği, kulumun emri isteğini yerine getirivereyim dediği yere ne derler? Mültezem derler. Şimdi anladınız mı? Bakalım bir daha sorunca ne yapacak?
Mültezem. Ben söylüyorum size Arapça, bu kelimenin kökü nedir diye sormuyorum size. Türkçe açıklıyorum. Hacerül Esved'le Kabe kapısının arasındaki bir metre kadar mahalle ne derlermiş? Mültezem. Arapça bir kelimedir. Ben size Arapçasını sormuyorum. Arapça sormak yanlış. Arapça okuttuk mu ki size soralım? Size bu düzen Kur'an bile okutmadı yetmiş iki senedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Okullarda on dört milyon Müslüman çocuğu okula gidiyor. Niye Kur'an okutulmaz? Ve ölü Müslümanlar, siz ne zaman uyanacaksınız? Yaşayan ölü Müslüman. Yarın seçim zamanı bir ton yalan söyleyecekler. Bir ton nutuk atacaklar. Yalancı, sahtekar, İslam'a çağ dışı diyen, defol git buradan dedi. Bakalım ayağının bak, ayağa kalkabilir mi? Ne zaman uyanacaksınız? Bilmem. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, Ennâsü niyâmun, insanlar uykudadır. Fe izâ mâtû, öldüğü zaman intebehu, herhalde o zaman olacak öyle mi? Ama geç kalmış oluruz o zaman. Geç kalmış oluruz. Dostum, kardeşim, bir tanem, senin dinine biri dil uzatıyor, senin ona alerjin yoksa, senin ona kızman yoksa, buğzun yoksa, fazla demeyeceğim ama sende eme yarar bir iman yok. İşe yarar bir iman, iman yok demeyeceğim o ağırla. Sezen bir iman yok demek sende. Bu ölçünüz olsun. Ölçünüz olsun. Evhallahu ila Davud'e. Cenab-ı Hak Davud peygambere vahyediyor, gönderiyor. Diyor ki, ya Davud, benim için ne yaptın? Peygamberdir Davud. Zebur gelmiştir kendisine. Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an. Hazreti Davud diyor ki, Salleytü leke, senin için namaz.
O benim için değil. Onun senin onu cennette derece alman için. Ve sumtu leke. Senin için oruç tuttum. Ve tasaddaktu leke. Senin için tasadduk ettim. Zekat verdim, hayır yaptım. Yok diyor. Onlar senin manevi derecelerine vesiledir. Hazreti Davud bunlar itibar görme. Dinliyor musunuz ben arkadaşlar? Bunlar olmasın demiyorum. Bunların bir özü lazım. Bazı mallar vardır. Değerlidir ama vesika lazım. Vesika olmazsa kaçak olur. Adamın başını yer. Vesika lazım. İmza lazım. Geçerliliğini koruyacak bir imza lazım altında, değil mi? Yoksa nereden buldun bunu derler. Hazreti Davud bunların geçerliliği Mevla'ya aidiyeti değil de kendine ait olduğunu duyunca <laughs> benim yaptıklarım bu kadar yani. Ben bu kadar biliyorum. Dedi ve şöyle niyaz etti Yüce Mevla'dan. Dülleni eyye amelin leke. Ya Rabbi, sana ait olan, senin zatına mahsus olan amel hangisi ise bana onu göster. Delalet et. Anlat bana. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bunları söyledik ama bunlar benimle ilgiliymiş. Benimle değil de sana mahsus olan, sen onu istiyorsun, ben benimki bu kadar. Ben işte ben bunları yapıyorum. Dülleni eyye amelin leke. Hangi amel sana ait olduğunu bana göster ya Rabbi. Delalet et. Rehber, önümüzden yürüyen adama ne derler? Delil derler, rehber derler, değil mi? Hubbu kefiyye ve buğdu kefiyye. Benim için sevmen, benim için buğz etmek. Buğz da kafi değil ha. Allah'ın sevdiğini seveceksiniz de. Ebu Cehle'e buğz edersiniz. İyi. Ebu Leheb'e buğz edersiniz. O da iyi. Resulullah'ı sevmek imanın temelidir. Seven, sevmediğin de olacak, sevdiğin de olacak. Sevmediklerin çok ama sevdiğin yok. Nereye koyacağız seni? Yani nereye oturtacağız seni? Sevdiğin de olacak. Sevmediğin olduğu gibi sevdiğin de olacak.
Benim için olan hubbu kefiyye, benim için sevmen. Makam için, mevki için, para için değil. Ve buğdu kefiyye, benim için buğz edeceksin. Yani sana mali yönden zarar vermiş, onlar seninle ilgili. Sana, sen onu tanımazsın, o seni tanımaz. Toplu iğne başı kadar sana zararı yok ama dine dil uzatıyor. Allah için onu sevmeyeceksin. Söyleyin bakayım. İslam'a buğz edenlere Müslümanlar sevgi vermese onlar ayakta durur mu? Onları başımıza tac eden Müslümanlar değil mi? Sen nereye gidersen git kardeşim, bunları düşünmedikten sonra istersen Kabe'de öl. İşte Abdullah İbni Mes'ud. Abdullah İbni Mes'ud bizim Hanefi fıkhı Abdullah İbni Mes'ud'e dayanır, ondan sonra Resulullah'a. İmam-ı Azam var ya, İmam-ı Azam Hazretlerinin kanalı, yolu Hammad. İmam-ı Azam Efendimizin hocası Hammad, çok hamd eden demek. Onun hocası Alkama'dır. Onun hocası Abdullah İbni Mesud. Abdullah İbni Mesud'un da e, ilim aldığı kaynak kimdir? Resulullah. Sahabedir o. Yani Hanefi mezhebinin sonu oraya dayanır. Abdullah İbni Mesud Hazretleri diyor ki Hacerul Esved'le Kabe kapısı arası. Lafı dinliyor musunuz arkadaşlar? Sizin içinizde hasta adamlar vardır. Şifa bulursunuz. Alıcı kulağıyla dinleyin. Ben sizin hastalarınızdan da farkındayım ama söyleyemeyiz. Bana hakaret edersiniz siz. Hoca siyaset yapıyor dersiniz. Hoca gerçeği söylüyor demezsiniz. Onun için idare ediyoruz birbirimizi. Sizin içinizde dokunduğum zaman bize aslan gibi saldıracağınız neler var, hastalıklar neler. Böyle camiyi doldurduğunuza falan bakmayın. Dövüşmeyelim Ramazan'ın başında. Ama nafile namaz kılmış, nafile oruç tutmuş başının üzerine. Allah'a, peygambere dil uzatan, İslam'ı çağdaşı diyeni seviyor musun? Ha tuttun, ha tutmadın. Hiç kıymeti yok. Hiç kıymeti yok. Mesele bu. Müslüman bu şuura ererse İslam'a dil uzatanlar